Arkadaşlar hepinize selam. Ee, canlı yayın başladı. Ay, Brawl Stars'ın canlı yayını başladı. Çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Hemen izleyelim. Hemen hemen. Canlı yayın açacaktım da açamadım. Süre etmedi ya. Bir baktım saat on yedi elli yedi. üç dakika kalmış. Aha. Hadi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şunun sesini kısalım biraz. Görüyorsunuz kaç kişi bekliyor yani. Dur en son alayım. Heh. on iki saniye. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar vallahi canlı yayın açacaktım da süre yetmedi.
Mega Boxes are back for a classic Brawl event.
Aha.
Two Animal Brawler, back to Olympus and the Deep Sea, and three
Arkadaşlar o ne? Durun durun. Benim geri sarmam lazım.
Brawl Talk! Mega Boxes are back for a classic Brawl event. Two
Yeni karakterlere bak. Bu ne?
Animal Brawler,
Çok garip. Aşırı garip. Bunun kostümüne bakın. Çin'den yapılmış.
back to Olympus and the Deep Sea.
Neyse ben en son.
Man, that felt personal.
Çok heyecanlı.
Is he gonna be okay? Don't worry. You'll be fine. Now welcome to Brawl Talk.
Bakın ilk gösterim diyor. Daha yeni video.
Classic Brawl is the new event coming with this update, and it will reward you with Mega Boxes.
Normalde vallahi canlı yayın açacaktım.
And who better to explain Classic Brawl than Classic Ryan and Frank?
Süre yetmedi. Allah çarpsın.
We have new game modes, a new hypercharge skin, recolored and remodeled classic skins, and the return of the Mega Box.
Lan o gördüğüm şey. Neyse.
Collect enough mega boxes and you'll be able to get the newest hypercharged skin, Sovereign Rico.
Kostüm. Yeni kostüm.
It's a reimagining of the iconic Loaded Rico skin and comes loaded with visual upgrades, including a special form when in a hypercharge state.
Şey mi gelmiş altı Rico'ya? Remodel. Ve başka bir kostüm Rico'nun.
Now, to get those Mega Boxes, you'll have to collect star tokens. The O Gs might still remember what these are.
Abicim anlatılan bu ne?
You can get them with your first win of the day in game modes that have the star token app.
Ha böyle oyun başı şey kazanarak e, oradan yıldızlar alıp şey
Collect enough of them and you will receive a Mega Box.
You can also collect them from special quests that will be popping up weekly.
yapıyoruz. Eğer on mega kutu toplarsak bedava da Rico'nun kostümünü kazanıyoruz.
And from a challenge that will happen during the duration of the event.
Aga bu ne? Bu ne?
Just like before, you can open your Mega Box right away, or you can stack them up and open them all at once for that sweet, sweet dopamine.
Mega Box Challenge mı? Mega kutu Challenge. Aşırı güzel.
Never opened a Mega Box before?
Aşırı güzel.
Why are they so special?
Anlatamam.
Well, Mega Boxes are special because you can get multiple items from them at once.
Anlatılmaz. Lan kostüme bak. Hii.
Brawlers, skins, power
Bling! Coins!
Brawl Stars sen ne
points.
And gems!
yaptın?
Yes, gems in boxes are also back.
Sen ne yaptın?
You can also get the event Hypercharge skin and its promos, Sovereign Rico, Sovereign Bling Rico, and Sovereign Gem Rico.
Aga bu ne? Allah çarpsın canlı yayın açsam açardım. He bu arada bu kostüm kaç elmaslık?
There are two new classic style game modes available during the event, Mirror Match and Drumroll.
In Mirror Match, all players will play as the same brawler.
Yeni modlar da gelmiş. Bu ne lan Poco?
Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you.
And it'll rotate among the original twenty-one brawlers.
Hı. Bu ne?
You'll have new mirror matches all the time.
He, oyunu oynuyorsun.
Drumroll is a unique game mode where each brawler you defeat changes you into another one.
Rastgele karakterler çıkıyor galiba. O karakter çıkarsa bütün oyun yani bütün herkes o karakteri oynamak zorunda.
There's a set amount of brawlers to progress through, and when you get to the final one and defeat another player, you win.
Anladım.
Both of these game modes have the classic modifier, which means brawlers are capped at level nine, have only the first star power, and can't use hypercharges or gadgets.
Bayağı güzelmiş aga. Hele benim o başta gördüğüm kostümler var ya, beni benden aldı.
Just like the good old days back in twenty nineteen before Drew and Marcio even existed.
Şaka yapıyor bu. Bedava da altın Rico'ya benzer bir şey yapıyor.
That's not all. We have a bunch of cool classic-inspired skins coming, including a new skin based on Star Shelly, Stellar Shelly, and you'll have the chance to get all of them from the Mega Boxes.
Kostümlere bak. Şu Shelly'nin kostümü sadece değişik, diğerlerinin renkli farklı. Diğerler diğer, heh, bunlar var oyunda, sadece renklerini değiştirmişler.
Boomer Dynamike thinks everything was better back in the old days.
Deputy Brock is ready to rock.
And Sheriff Shelly is dispensing justice, twenty nineteen style.
Ama Shelly'nin kostümü yok yani, öyle bir şey. Klasik Shelly.
Rouge Ricochet is ready for action.
Ricochet.
Get it? Because he's red?
Kanka bu ne?
We also have remodeled two old skins, Viking Bull, which is now looking a lot more badass.
Bu ne? Aa, Viking Bull'un şeyi.
He also has a color variation called Norse Raider Bull.
Remodeli.
And Caveman Frank, which was probably one of the ugliest skins we had in the game, he also has a color variation for this skin called Prehistoric Frank.
Bu da yeni kostüm. Mağara adamı Frank'in remodelim bu.
Classic Brawl starts on July twelfth and runs until July thirty-first.
Ona benziyor. İnanamıyorum.
That's right.
Dude, I told you that's Milo.
Dur, alt yazıyı açayım.
Who's up for Toga Tuesday?
Stop trying to make Toga Tuesday a thing.
Bu ne lan, ne oldu sana?
Same time next week?
Heh.
The Gods versus Monster season unleashes mythical skins upon the land.
Aa, bu ne? Alt yazı niye böyle?
The Brawl Pass Medusa Emz, including Brawl Pass Plus Sapphire and Ruby.
Aa, yılanlı bir şey.
Bull Minotaur.
He, bu size bir tane korku filmi var da onda,
He's Bulldozed the Labyrinth.
R T Poseidon, ruler of the waves.
o size bakıyor böyle, e, taşa dönüşüyorsunuz.
Dionysus Angelo, the party animal.
Bu Bull'un kostümünü gördünüz mü siz bu arada?
Barbie Melody. This time her songs will infect you in a different way.
Aha, Melody'ye kostüm gelmesi gerekiyordu ve gelmiş.
And she's the ranked skin of the season.
Athena Piper grants you trick shot wisdom.
Abicim ben bu kostümlerin hepsini sevdim.
The Gods versus Monster season kicks off on July fourth.
Şimdi Piper'ınkisini biraz sevmedim de Lazerli şey yapar ha.
Who doesn't love unicorns? Berry.
Dur.
Barry is a tough and dry guy who was hired by Mandy to work at a candy shop in a unicorn costume.
Bu ne? Aa bak, yeni karakter Berry. Sesi çok Bull'ya benziyor bu arada.
He has to endure Chester's pranks and Mandy's chaos every day, but very deep in his cold heart, he's happy he has this family.
Ultisini anlayamadım. Çok saçma. Ama bayağı iyi bro.
He attacks with melted ice cream that damages enemies and also deals damage over time, and also heals teammates because friends like ice cream.
Gizemli bu arada. Destansı galiba. Çünkü arka planda morluk vardı. Abicim şaka gibi.
Ice cream is great.
During his super, he dashes forward using his tail like a tasty tornado, splashing ice cream all around him.
Diğer karakter ne? Diğer karakter ne? İki karakter geliyordu.
Mmm, ice cream.
Abicim şaka gibi.
And Berry also has an interesting trait.
Biliyorsunuz siz de e, şey normalde ben böyle videolar çekmiyorum.
He can actually charge his super by healing teammates. Don't you just love ice cream?
Eğer beni izliyorsanız tabii.
I mean, Berry.
Berry is the first brawler of the update and it's arriving with the cream is great.
Ben normalde Roblox videolar çekiyorum. Ama yani ay bunu çekmem lazım. Bunu çekmezsem olmaz.
Teaming in Showdown.
So we are making some improvements to social features.
Ne oldu? Ne oldu?
We're making it easier than ever to team up with your I R L friends with new group Q R codes.
Bu ne? Q R kod mu?
And it's also going to be easier to continue playing with players you meet in-game by allowing you to keep your team after you hit the play again button.
Ha, takımının Q R kodu. Arkadaşına Q R kodu okutuyor ve e, arkadaşın Q R kodu okutunca senin takımına geliyor.
Quick chat directly from the home screen.
Add friends directly after a match.
Anladım.
Most importantly, you will get double X P when you play in a team.
Aa bak bu çok iyiymiş. Maçta oynuyorsun.
If you're not in a team, join a team.
Eğer birisiyle takım olduysan e, şey onu şey arkadaş ekli arkadaşlık isteği atabiliyorsun.
We have seven new hypercharges coming.
Barley throws three big brews that also destroys any bushes in the area.
Aha, Barley'nin hiper şarjı. Hatırlıyorum, Godzilla şeyinde gözükmüştü.
Frank's super now affects the entire area around him.
Frank'in de gözükmüştü.
No more aiming required.
Abiciğim gerçekten getirdiler.
Angelo's super follows him wherever he goes, just like the gossip.
Angela'nın kişi.
Piper finally has a Hypercharge.
Ha.
She drops even more bombs when she uses her super and knocks back enemies wherever she lands.
Şaka gibi. Bu arada ben Angelo'nun hiper şarjını YouTube'da gördüm.
Emz pushes brawlers away with her super and follows up with a targeted spray.
Adamlar gerçekten öyle. Bunu da YouTube'da gördüm.
Rico's super projectiles now bounce even further.
Rico'sunu görmedim. Rico'sunu yapmamışlar.
Gale's super is wider and fires twice. Talk about a cold snap.
Bunu da görmedim. Üzgünüm. Ne yapıyorsun beyaz elbise?
It's Paint Brawl!
The Paint Brawl season brings a new brawler and a new game mode, alongside new skins.
Paint. Aa, diğer karakterin teması bu da galiba.
The Brawl Pass skin for Paint Brawl is Jellyfish Sandy, who is joined by the neon and glowing chroma skin in the Brawl Pass Plus.
Bakalım, evet. Bak Sandy'ye de baya Sandy'ye baya kostüm getirdim.
A new brawler enters the fray.
Aha bak yeni karakter.
Meet Clancy, the Shellfish Soldier.
Aha da yeni karakter.
He's not a real lobster, but don't tell him that.
Clancy is a mythic damage dealer who can upgrade up to three times during a match by hitting brawlers with his dual paintball guns.
Ben bunu izlerim aga. Ben bunu izlerim.
This is similar to how Surge works, but with a twist.
Kanka güncelleme aşırı güzel.
Clancy also upgrades his super at each stage.
elli ay da olsa elli yıl da olsa ben bu güncellemenin gelmesini beklerim.
At his default stage one, Clancy will fire a single shot with his basic attack and fire a torrent of bullets with his super.
Vallahi beklerim. Çok güzel.
At stage two, he fires two shots in quick succession, and his super will cover a much larger area.
Şaka gibi bir de. Kanka dalga mı geçiyorsun benimle?
At stage three, Clancy shoots Sidewinder paintballs from
Ama bak bu, bu karakter çok beğeniyorum. İnternet niye gitti acaba? Acaba acaba. Video kaç dakika olmuş? Oo daha yedi dakika. İnternet niye gitti ya? İnternet. Alo. Uy. Arkadaşlar ben internet gelsin geri yapacağım ya. Bu ne?
some diagonal attack pattern.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
He also moves faster when using his super. Look at him go!
Bundan sonra kaptan e, şey varmış.
Clancy launches alongside his high stakes skin in the paintball season.
Ben gördüm yanlışlıkla. Aha o karakterin kostümü. Ya bak üstünü kirlettiğin yaptı.
Paint Brawl is a new game mode coming with the surprisingly named Paint Brawl Season.
Paintball. Yeni etkinlikini.
In this mode, players battle it out to cover the map with paint.
Aa her yer şey.
The team with the most percentage of the map covered wins.
He o topla e, her yeri kendi takımın rengi yapmaya çalışıyorsun.
Defeating enemy brawlers will cause them to explode in a hail of paint, helping you cover more areas.
Bak bu da baya güzel. Vallahi çok iyi düşünmüşler.
Paintball skins, go!
Tentacle Bonnie. I'm hoping she hasn't been possessed by a great one.
Bu ne Bonnie? Ama ben bunu Bonnie'ye hiç benzetemedim.
Cuttlefish Jackie sporting the latest Brawl streetwear.
Jackie.
Shell Blaster Gale. He's got a shell and he's gonna blast you with it.
Kanka bu ne?
And this is the ranked skin, Aquamarine Sprout.
Gale'ın kostümünü bu arada hiç sevmedim.
Just look at that cute face.
Supremacy'ni bayağı beğendim.
We ain't done yet.
Aha kaptan.
We have three reworks to be released.
Kaptan sezonu galiba.
Frank is getting a much-needed change to his skill set.
Yok.
The lower his health is, the higher his attack speed.
Ne oldu?
With this change, we hope to see Frank performing a lot better in certain game modes where he can not only take damage, but deal it out too.
Frank'te bir şey diyorlar. Yani.
Meg now shoots more projectiles while near Mecha, but will have a shorter range.
He, Frank'in vuruşlarını hızlandırmışlar. Bir de Meg'in vuruşlarına ekstra e, şeyler de eklemişler.
We hope this will make her a bit more aggressive and satisfying to play with.
Chester is getting his current first star power as part of his base attack, so he'll always have four attack stages, and his new star power will make his first stage attack stronger.
Chester'a ne yapmışlar? He, Chester'ın vuruşlarını daha e, iyi çarpması yapmışlar galiba, anlamadım ki.
The Summer of Pirates is back with Sea Dog Ruffs being a good boy out there on the seven seas.
Ne? Aha bak kaptan şeyine geldik.
Buccaneer Barley is a perfect barman for his crew.
Aşırı güzel.
And Man o' War Doug, the most chill captain you could have asked for.
Barley'de bu kostüm var ya çok güzel. Aha kaptan da benim favorimlerden birisi bu oldu.
Lastly, the two new Supercell Make community skins.
Bu ne?
Mister Dragonfruit, a juicy summer warrior created by Frankie.
Aşırı güzel.
And Bubble Trouble Amber, skating through the arena and burning people with bubbles, just like in real life, mate.
Amber'a bak sen. Kanka çok güzel kostümler yapmışsınız.
By Audrey.
Hank's title changed to Prawn Ready, because yes, you can now see in which year your account was created.
The Bling Cap has been removed.
Bu ne?
Brock's base model has a new fresh look. You can now get your unique Supercell I D handle.
Lan bu ne?
And now you can see your current ranked position in the Masters leaderboard in your profile.
He, birisinin hesap şeyine baktığınızda şey gözüküyor.
Enter the hashtag Minotaur Ball giveaway on social media for a chance to get your hands on the new skin.
Ee, hem
Free profile picture!
bunu okutacağım.
We made it back, guys, and we didn't change a thing.
Aşırı iyi.
Everything seems to be pretty normal.
Perfect. Good job, guys.
O Q R kodu videodan sonra okutacağım.
Hey guys, what's up?
Bitti mi? Evet, on beş saniye ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye. Baya iyiydi bu arada. Bakalım bir Brawl Stars'a girmeye deneyelim. Güncelleme gelmiştir yani, değil mi? Yani gelmemiştir de şu an güncelleme yapıyorlardır inşallah. İnşallah. Bakalım. Hadi kanka. Neyse ya, ama sonra gösteririm. Bay bay. Hadi bay bay. Durun bakayım. Giriyor mu girmiyor mu? Ha, güncelleme getirmemişler. Neyse. Ba Kutular geri dönüyor. Şeker diğer savaşçısı. Zamanda yolculuk. Bakın şu an böyle gözüküyor. Aşırı iyi. Bak son on gün kalmış. Son on gün. Hadi bay bay.